Aynı cins elektrik yükle yüklü olduğu için bunlar birbirlerini itmeleri gerekir. Dolayısıyla K ve L birbirini iteceklerdir. Aynı şekilde M ile K da birbirini itecektir. Dolayısıyla K sola doğru hareket eder. L ile M de birbirini itecektir. Buradaki bütün kuvvetleri gösterdiğimize göre K sola doğru, M sağa doğru, L ise kuvvetlerin büyüklüğüne bağlı olarak sola veya sağa hareket edebilir. Bize kesinlik sormadığı için olabilirli sorduğundan dolayı L ve M sağa doğru hareket edebilir diyebiliriz. Doğru cevap D seçeneği. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet büyüklüğü K birinci yük, ikinci yük bölü aradaki mesafenin karesiyle bulunur. İkinci şekilde kuvvetimizin büyüklüğünü bulmak için K birinci yük, ikinci yük aradaki mesafenin karesi. Buradaki aradaki mesafe yarıya düştüğü için kuvvet değerimiz oranladığımızda 4 katına çıkar. Doğru cevap E seçeneğidir. Buradaki yüklerin büyüklükleri eşit ve uzaklıkları hepsinin eşit olduğu için aynı büyüklükte kuvvetler uygulayacaklardır. Dolayısıyla buradaki artı yükler birbirlerini itecekler ve eksi yükler birbirlerini artı eksi zıt yükler de birbirlerini çekeceklerdir. Bu noktadaki artı yük artı yük iter, eksi yük kendine doğru çeker, artı yük artı yük itecek ve bu noktadaki artı yük de itecektir. Dolayısıyla buradan bileşke F kuvvetleri birbirini götürdüğünden dolayı bileşke 4 yönünde 2F kadar kuvvetle O noktasına uygulanacaktır. Doğru cevap D. Yüklü cisimlerin birbirine uyguladıkları kuvvet F, K, Q1, Q2 bölü D kareden bulunur. Buradaki yükler birbirine zıt yüklü olduğu için çekme kuvveti uygulayacak ve aynı büyüklükte kuvvet uygulayacaktır. Ve buradaki T1 F kuvveti Q artı Q yükünün sağa doğru gitmesini engelleyecek ve T1 F'e eşit olacaktır. T2 de eksi 4Q yükünün sola doğru gitmesini engelleyecek. Dolayısıyla T2 yükü de gene F büyüklüğünde kuvvete eşit olacaktır. Oranı 1'e eşit olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
K ve L ikisi de artı, X de artıysa şayet ikisi de itecek ve dengeleyecek ya da X eksi ise, yani zıt işaretli ise o zaman ikisi de çekecek ve dengeleyecek. Aralarındaki uzaklıkları söylemediği için yük büyüklükleri noktasında bir şey söyleyemeyiz. Ancak K ve L artıysa X eksi olur ve bu şekilde ikisi de çekerek dengeleyebilir. Ya da K ve L artı gene aradaki yük artıysa o zaman ikisi de dolayısıyla iteceğinden dolayı gene dengeleyebilir. K ve L zıt yüklerde ise nötr olan X cismi üzerine etkileri eşit şekilde çekme potansiyeli olacağından dolayı gene dengede kalabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. KLM cisimleri sabit tutulmaktadır diyor. Buradaki L cisminin K cismine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ise, yani F diye belirttiği, bize referans olarak verdiği değer K, Q, 2Q bölü D kareye F demiş. Dolayısıyla K cismine etki eden bileşke kuvvetten bahsediyor. K, L arasındaki kuvvet F kadar. M, K'yı ne yapacak? Zıt yüklü olduğu için kendine doğru çekecek. M kuvvetini burada tespit edersek K, Q1, Q2 yani 8Q bölü aradaki mesafenin karesi dediğimizde bu büyüklük de 1F kadar çıkacaktır. Çünkü 8 bölü 4'ten 2 çıkacak. Buradaki kuvvetlerin büyüklüğü birbirine eşit ve zıt yönlü olduğu için bileşke 0 olacaktır. Doğru cevap A. F kuvvetini burada bileşenlere ayırırsak F X dediğim bileşeni neye eşit olacak? Q1'in uyguladığı kuvvete eşit olacak. Yani K Q1 Q bölü aradaki mesafenin karesi X'in uyguladığı kuvvete eşit. Y, Q2'nin uyguladığı kuvvet de FY'ye eşittir. K Q2 Q bölü aradaki mesafenin karesine eşit. Buradaki oranlarsak bunları birbirine ve fx'i f cinsinden yazarsak kosinüs 37, fy'yi de gene f cinsinden yazarsak sinüs 37. Buradan değerleri yazdığımızda oranlayarak f'ler götürecek. Kosinüs 37 0,8'miş. Sinüs 37 de 0,6'ymış. Dolayısıyla Q1 bölü Q2 değeri sonuç olarak 16 bölü 3 olarak çıkar. Ancak burada artı ve eksi işaretleri kuvvet vektörel olduğu için işlemin içerisine koyamayız. Artı ve eksi işaretlerini en son değerlendirmemiz gerekir. Buradaki Q1 yükü Q yükünü çektiği için cinsi eksi, Q2 yükü ittiği için cinsi artıdır. Dolayısıyla eksi bölü artı sonucu eksiyi doğurur. Doğru cevap A seçeneği. K ve M'nin uyguladığı kuvvet bu doğrultuda olduğuna göre itecek veya çekecek bilemiyoruz. Yüklerin cinsini vermemiş. L'nin uyguladığı kuvvet de Y doğrultusundadır. Eğer K ve M'nin uyguladığı kuvvetler birbirini dengeliyorsa bir yönünde bileşke kuvvet oluşabilir. Ya da K ve M'nin bileşke kuvveti sola doğruysa L'nin bileşkesi uyguladığı kuvvette yukarı doğruysa bileşke 3 yönünde olabilir. Ancak sadece bileşke 2 yönünde olamaz. Çünkü her halükarda L kuvvetinin itme ya da çekme şeklinde bir kuvveti olacak. K ve M'nin bileşkesi sağa doğru olsa bile Y'nin uyguladığı kuvveti sıfırlayacak bir kuvvet olmadığı için iki yönünde bileşke oluşması mümkün değildir. Doğru cevap C seçeneği. Burada Qx'e uygulanan şekil 1'deki kuvvetin bileşenlerine ayırdığımızda artı Q yükünün ve Q1'in uyguladığı kuvvetler 1'e 2 şeklinde ayrılır. Bunları F eşittir Q1 çarpı Q2 bölü D kare formülünde yerine koyarak Q1 değerini buradan Q cinsinden 8Q olarak buluruz. Q2 değerini de buradan 1 bölü 4Q olarak buluruz. Burada Q1 ve Q2'nin oranı sorulduğu için 32 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Q1 ve Q2 yükleri burada birbirlerine aynı büyüklükte kuvvetlerle iterler ve burada aşağıya doğru da yer çekimi ağırlıkları mevcuttur. Buradaki ağırlığın büyük olması demek açının küçük olması demektir. Dolayısıyla M2 kütlesi M1 kütlesinden büyüktür. Buradaki ip gerilmesi neye eşittir? Uygulanan kuvvet ve mg ağırlıklarının kareleri toplamına eşit olacaktır. Çünkü Pisagor kuvveti vardır.
Pisagor'dan bulunur. Ve buradaki T2 T1'den büyüktür. Çünkü M2 ağırlığı daha büyük olduğunu söyledik. Buradaki Q1, Q2 yüklerinin birbirine uyguladığı kuvvet formül olarak yazdığımızda K Q1 Q2 bölü D kare. Dolayısıyla Q1 yükü büyükmüş veya Q2 yükü küçükmüş fark etmez. Küçük olan büyük olana hangi kuvveti uyguluyorsa büyük de küçüğe aynı büyüklükte kuvveti uygulayacaktır. Dolayısıyla burada kesinlikle doğru olan B seçeneği. F kuvvetini burada bileşenlere ayırırsak buradaki Q2'nin yaptığı kuvvet kendisine doğru ve Q1'in yaptığı kuvvet de yukarı doğru olması lazım ki bileşkesi F olsun. Dolayısıyla burada Q2'nin yükü eksi, Q1 ittiğinden dolayı yükü artı olacaktır. Q1 ve Q2 oranı dolayısıyla eksi değeri çıkacak. 1. 2. Buradaki kuvvetleri vektörel olarak eğer bir araya getirecek olursam F1, F2 ve bunların toplamı olan F kuvvetini bir araya getirdiğimde buradaki açı 30 derece oluyor. Yani 30 derece olan iç tersten açıyı buraya taşırsam 30 derece olan açı neresi? F ve F2'nin arası, yani şurası 30 dereceymiş. O zaman 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı olacağına göre F1 değeri F2'nin yarısına eşit. Burada yerlerine koyarsak F2 dediğimiz şey K, Q2, Q bölü aradaki mesafenin karesi. Aradaki mesafeye de aynı şekilde 30, 60, 90 üçgeninden 2x'in karesi diyorum. Buna karşılık karşıdaki F1, K, Q1, Q bölü aradaki mesafe ne kadar? X kare. Buradan oranladığımızda Q1 bölü Q2 değeri eksi çıkacağını başta söylemiştik. Eksi 1 bölü 8 olarak çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir. Burada T gerilmesini bulabilmek için K ve L cisimlerinin eğik düzleme paralel olan kuvvetleri tespit edilmesi gerekir. Dik olan kuvvetler zaten yüzey tarafından dengelenir. Buradaki birbirlerini çekme kuvvetleri yazmamıza gerek yok. Çünkü buradaki bütün kuvvetleri yazarsak T tarafına doğru olan kuvvet T ve F ve eğik düzlemin aşağıya doğru uygulanacak olan kuvvet de 10 artı 15 ağırlıklarının sinüs bileşeni ve elektriksel kuvvettir. Görüldüğü gibi T değerini bu elektriksel kuvvetler etkilememektedir. Buradaki T değeri neye eşit o zaman? 25 çarpı sinüs 37. Sinüs 37 kaç? 0,6. Dolayısıyla T'yi buradan çekersek 25 çarpı 0,6 15'e eşit olur. Doğru cevap B seçeneğidir.